Çünkü son zamanlarda Kur'an'dan sünneti ayırdılar, hatta sünneti tamamen devreden çıkardılar. Son zamanlarda yaygın bir hüküm var. Diyorlar ki bir hadis-i şerifte güya Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam İzâ etâkum hadîthun minni fa'riduhu alâ kitâbillah. Eğer benden bir hadis gelirse Kur'an-ı Kerim'e arz edin, Kur'an'la uyum içindeyse kabul edin, yoksa o hadisi, bu hadis mevzudur. Zındıkların, havaricin uydurduğu bir hadistir, sahih değildir. Bunu söyleyen de Yahya ibn Ma'in'dir. Hadis otoritelerinden Yahya ibn Ma'in, zındıkların, zenadikanın, havaricin uydurduğu bir hadistir, aslı yoktur.